Arkadaşlar merhaba. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün daha önce de yapmış olduğumuz Miyuki Civciv figürünü bu kez resimlerle anlatımını yapacağız. Bunun için bildiğiniz üzere ortadan peyote olarak başlıyoruz. İğneme öncelikle dört tane sarı, iki tane kırmızıya yakın turuncu, daha sonra beş tane sarı alarak başlıyorum. Bunu misinemin sonuna kadar götüreceğim. Burada ilk sarının yanına bir sarı oturtacağım için ikinci boncuktan bir sarı boncuk alıp geçiyorum ve ilk üçgenimi burada oluşturuyorum. Sonra tekrar bir sarı, ikinci üçgenimi oluşturdum. Bir sarı daha alıp ilk koyu turuncu boncuktan geçerek üçüncü üçgenimi de oluşturuyorum. Şimdi buradaki ikinci turuncunun yanına bir turuncu daha koymam gerekiyor. Onun için bir turuncu boncuk aldım ve buradaki üçgenimi de oluşturdum. Daha sonra diğer boncuklar yukarı kadar sarı olacak. Son sarı boncuğumu da iğnemi alıp yukarıdaki boncuğa düğüm atarak bağlıyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi orta kısmını yaptık. Şimdi buradan boncuklardan birinden aşağı iniş yapıyorum.
Bu sırada aralara dolduracağım boncuklar aşağı kadar sarı olacaklar. Şimdi buradan dönüşte şu ayağın boncuğu var, şu boncuğu var. Onu da buraya turuncu renkten alıyorum ve dönüş yapmış oldum. Şimdi yine şuraya kadar sarı boncukla yukarı çıkıyoruz. Bu boncuktan dönüş yapacağım. Yine ilk boncuk sarı olacak. Gözün siyah boncuğunu buraya alıyorum. Tekrar turuncu boncuğa kadar sarı olarak geliyoruz. Turuncu boncuktan çıktıktan sonra da buraya şu ayakları yapmak için iki tane boncuk alıyorum. Ve tuğla tekniğiyle buraya bu iki boncuğu yerleştiriyorum. Kendime yakın olan boncuktan yukarı çıkıp dönüş alıyorum. Tekrar burada ilk boncuk sarı, gözün siyah boncuğuna kadar sarı olarak geleceğim. Gözün hemen altındaki boncuğumuz pembe boncuk, sarıyla sıra tamamlandı.
Burada boncuklar artık azalmaya başladı. O yüzden dönüp şu boncuğun içine geri geliyorum. Birer azaltacağımız için bu çaprazdaki boncuktan aşağı dönüş aldım. Göz boncuğun yanına bir tane sarı boncuk oturtuyorum ve aşağı kadar tekrar sarıyla iniyorum. Buradan da azalan bir şekilde gittiğimizden yandaki boncuklardan en son attığımız boncuğun içine dönüş yapacağım ve buradan yukarı doğru çıkacağım. Bu sırada üç tane sarı boncuk kullanacağız. Aslında figürümüz tamamlandı ama bileklik yapacağımız için şu kulbu oluşturacağım. Bu nedenle de şu aralara iki tane siyah boncuk koyarak üzerine de biraz siyah boncuk getirip kapatarak bir kulp oluşturuyorum arkadaşlar. Önce buraya bir siyah boncuk, karşılığında bir siyah boncuk kullanarak devam ediyorum. Şimdi buraya bir boncuk daha koyacağım. Diğer siyah boncuğu karşılığına koyduktan sonra ikisinin arasına bir siyah boncuk daha getirerek burada paraşüt ipi geçecek şekilde bir boşluk oluşturacağım arkadaşlar. Bunun içinden birkaç kere dolaşıp sağlamlaştırdıktan sonra başlamış olduğumuz noktaya gelip oradan devam ediyoruz. Civcivimizin bu tarafı tamamlandı arkadaşlar. Boncukların içinden geçerek bu noktaya ulaştım. Buradan aşağı iniyorum. Yalnız elimde ters durduğu için bu tarafa çevireceğim. Burada yaptığımızın aynısını burada yaparak civcivimizi tamamlayacağız arkadaşlar. Bu ortadaki boncuklara göre civcivimiz simetrik. Burada ne yaptıysak burada aynısını yapıyoruz. Sarıyla aşağı kadar devam edeceğim.
Burada turuncu boncukla dönüyorum. Tekrar yukarı kadar sarı boncuklarla devam ediyoruz. Sarı boncukla dönüş aldım. Şimdi göz boncuğumu buraya yerleştirdim. Tekrar sarı boncuklarla aşağı iniyoruz. Turuncu boncuktan çıkınca iki tane turuncu boncuk alıp burada tuğla tekniğiyle ayakları yerine yerleştireceğim. Sonra tekrar yukarı kadar göz boncuğunun altındaki pembeye kadar sarı boncuklarla devam ediyorum. Siyahın alt çaprazındaki boncuk pembe ve sıranın son boncuğu da sarı arkadaşlar. Buradan itibaren boncuklarımız birer tane azaldığı için yandaki boncuklardan en son attığımız boncuğun içine dönüş yapıyorum. Buradan aşağı doğru sarı boncuklarla iniyoruz arkadaşlar. Tekrar son attığımız boncuğun içine dönüş yapacağım ve yukarı tekrar sarı boncuklarla çıkıyorum. Bu üç boncukla civcivimizi tamamlamış olduk. Şimdi araya şu kulbun aynısını yapacağım. Şu boncuğun içine gelmem gerekiyor.
Şimdi dönüp bu siyah boncukların üzerine birer siyah boncuk. Sonra da ikisinin arasını kapatmak için bir siyah boncuk daha alacağım. Böylece kulbumu da yaptım. İçinden birkaç kere dolaşıp sağlamlaştırdıktan sonra misinemi bir yerden çıkıp düğüm atıp keseceğim ve bitirmiş olacağım arkadaşlar. Böylece bir iki de yaptığımız civciv motifini tamamlamış olduk. Şu yapmış olduğumuz kulplara paraşüt ipi geçirip daha sonra da asansörlü kapama yaparak bilekliğimizi tamamlayacağız arkadaşlar. Yapmak isteyen arkadaşlara kolay gelsin diyorum. Başka videolarda görüşmek üzere, hoşça kalın.